Selam arkadaşlar. Bugün size Slovakya'nın Čadca şehrinden sesleniyorum. Buraya şey için geldik. Bir tane şirketten arkadaşımız evleniyor.
Hasan Monica Wedding için geldik.
Ve onun düğünü için geldik. Čadca böyle Slovakya'nın kuzeyinde bulunan 20-30 bin nüfuslu ufacık bir şehir. Bugün cumartesi. Etraf birazcık sessiz sakin gözüküyor ama bu bizim ilk kilise düğünü tecrübemiz olacak. Bundan dolayı bu anları size paylaşmak istedim. Şu an burada 4 kişiyiz. Hatta bak etrafı da göstereyim. Alper var. Gene aynı.
Ben de varım.
Efsun var ve Asiye var.
Beroş beni çekmiyor.
Hepimiz şıkır şıkır giyindik. Čadca merkez takılıyoruz. Yani Çatsa'dan beklentilerimiz
Čadca merkez nüfusa 15 diyebiliriz.
Asla kadraja almıyor beni.
4'ü biziz. 15 kişi gördük.
dördümüz 11 kişi kaldı. Bu arada etrafta gerçekten insan yok.
Her yer kapalı.
Her yer kapalı gibi gözüküyor. Cumartesi olmasına rağmen biraz şaşırtıcı. Çatsa'da bakalım. Čadca bize ne sunacak, ne offer edecek bunları sizinle paylaşacağız. Aynı zamanda bu kilisedeki seremoniyi falan da sizlerle paylaşmak istiyorum ki kiliseden sonra da bir yerde bir parti gibi bir şey olacakmış. Yani bugün uzun.
Düğün işte.
Gece 3'e 4'e kadar devam edecek. Belki de bu beni göreceğiniz son birkaç dakikalık ayık kısım olacak. Videonun geri kalanında bakalım bizi neler bekliyor. Düğünün yapılacağı kiliseye geldik. Poz vermiyoruz, video çekiyoruz. <laughs> Bu arada güzel değil mi ya? Ben bayağı yeşil yeşil güzel buldum burayı.
Çok güzel. Ortam çok iyi. Ortam çok
Çok güzel.
Čadca ufak bir yer olduğu için bulması da kolay oldu.
Ufak ama etkili kaldı.
Beklentileriniz nedir? Ne bekliyorsunuz? Benim beklentim
Beklentilerim, organ bekliyorum. Dıt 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 dıt.
nasıl organ? Ha.
Org yani.
Ya evet.
Tamam. Başka senin bir beklentin var mı Efsun?
Jesus Christ.
O ne?
Jesus Christ gelip bizi kutsayacak.
Asiye sen ne bekliyorsun? Bir beklentin?
Ama benim bir beklentim yok açıkçası yani. İlk defa geldim.
Aha.
Her şey çok yeni benim için. Bakalım deneyimleyeceğiz.
Köyünden ilk defa dışarı çıkıyor.
<laughs> Benim beklentim bence bayağı strict kurallar olacak.
Aa.
Yani ne bileyim böyle sanki içeri girdiğimizde böyle bir ölüm sessizliği falan.
Aa.
Sessizliği bozana böyle kötü kötü bakacaklarmış gibi hissediyorum. Çünkü ne bileyim ya öyle bir vibe aldım. Onun harici
Kız tarafı erkek tarafı ayrı olur mu?
kesim ayrı olur. Onu böyle olur herhalde ya.
<laughs> Oğlum
Aa, kesin.
Kesin kesin.
bize böyle bayram namazı gibi indir kaldır bir şeyler yapmasınlar.
Ha? Bence ayrı olur. Ben zaten o plan belli. Şeye bakacaksın sağına soluna.
Yapacaklar gibi.
Onlar ne yapıyorsa yapacaksın.
Taklit edeceğiz işte ya.
Yani zaten full Slovak olur
Okey.
Peki bize kek ve şarap verirler mi?
diye düşünüyorum. Bence var.
Şarap vermezler.
Ha, beklentim var.
Vermezler ya.
Bir şarap verseler fena olmaz ama.
Ben
Vermeyecekler
Neyse şimdi bir
yani.
bence.
içeri girelim bakalım nasıl bir şey bekliyor. Ha, benim beklentim çok basit. Damat demişim. Gelinin babası gelini getirir. Böyle herhalde biraz müzik.
Klasik.
I do, I do.
Bir yemin. Hani en fazla 5-10 dakika falan sürer herhalde.
Otur kalk otur kalk. Yarım saat
Fazlası.
Abi.
sürer ya. Yarım saatten fazla sürer.
Bence 5 maksimum 5, 10 dakika.
Yok yok.
Neyse bir bakalım şimdi içeriden size görüntüler atacağım.
Yarım saat. Türk nikahları kadar sürüyor canım. 5 dakika tabii canım.
Öyle mi? Bir yarım saat. Bakalım kaç dakika şey yapacak.
Bakalım.
Şu an gelinin içeri girmesini bekliyoruz.
Gelin içeri girmesini bekliyoruz şu an. Müzik başlayacakmış inşallah.
Evet, ben gerildim bir tık.
Ben de biraz gerildim ya, başlasa da artık. Gidiyor bak Hasan orada tek başına.
Aynen. Birazdan bir müzik çalacakmış.
Jesus Christ'in yanında.
Müzikle beraber gelecekmiş gelin.
Gelin zaten kapıda bekliyor şu an.
İçerisi var ya, inanılmaz gergin bence yani.
Ama çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir ambiyans var.
Yani enteresan, bilmiyorum.
Biz beğendik.
Şu an gayet güzel. Önden de bir seatimiz var.
Evet.
Bayağı önde oturuyoruz.
Bizi öne aldılar. Şık bir wedding, kendimi privilege hissediyorum.
Sanki erkek tarafında çok önemli biriymişim gibi hissediyorum şu anda.
Christ and His Church. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno, Evi.
Seremoninin sonuna geldik.
Nasıl seremoni?
Evlendiler. Güzel, değişikti.
Değil mi? Şeydi, bayağı bir ilginçti yani benim için.
Değişikti. Mesela Papaz Bey İngilizce de konuşuyordu. O güzeldi.
Papaz Bey bayağı İngilizce konuşuyordu ve ben ona şaşırdım.
Bayağı her şeyi İngilizce ve Slovakça yaptı.
Peki ne sıklıkla sence burada yabancı biri evleniyordur?
<laughs> Bence ilk kez ve son kez falan.
Bir kilisede. <laughs> Bence de ilk kez olabilir. Ona rağmen Papaz Bey gayet iyiydi.
Bayağı iyiydi ya. Bayağı İngilizce konuşuyordu. Biz beğendik.
Onun harici seremoni nasıldı?
Güzeldi. Yani bize değişik geliyor. Ama mesela hani Müslümanlardaki ilahileri mesela duysak bize böyle biraz cringe gelebilir ya.
O tarz mı?
Şimdi mesela o Latince duyunca o ilahiyi hani bize havalı geliyor.
Latince mi Slovakça mı? Bence Slovakçaydı.
Ay, Slovakça mıydı bence, Latinceydi.
Kesinlikle Slovakçaydı.
Sorarız. Bilmiyorum.
Bence net Slovakçaydı.
Bilemiyorum. Ama yani güzeldi.
Aynen, ben de ilginç bir şeydi, tecrübeydi benim için.
Keyifliydi. Yani şöyle düşün ama mesela biz evlendiğimizde sordum sarı çiçeğe çalsa Türkçe. Biz biraz bir cringe oluruz ya. O tarz bir şey aslında baktığında.
Ya tamam ama ne bileyim şu an öyle bir cringe'lik yok.
Ama şu an Slovakça anlamadığım için ya da Latince güzel geldi bize.
Aynen. Ya hatta ben bir yerde duygulandım bile.
Beroş'un gözleri doldu.
<laughs> Vallahi böyle bir ilginçti yani. Güzeldi.
Güzel. İçerisi çok şıktı. Bence insanlar da şıklardı.
Aynen. Şimdi bak şurada da müzik koymuşlar. Şurada ufak bir tane müzik var. Dayılar müzik yapıyor. Burada da bir kalabalık. Ve geline damadın şurada fotoğrafları çekiliyor. Overall bence güzel bir tecrübeydi.
Bence çok güzel bir experience. Bir daha olsa bir daha gelirim.
Şimdi daha bu başlangıç. Seremoniyi yaptık, şimdi partileme zamanı.
Esas düğün geliyor.
Esas düğün başlıyor. Bir gidelim bakalım bize.
Bir de çok enteresan. Esas düğün 4'te başlayacak. Gece 3'e kadar DJ var.
Evet. Şimdi düğün asıl kutlama 4'te başlayacak ve gece 4'e kadar devam edecek.
Nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Evet.
İlk defa bu kadar uzun bir yerde bir düğüne katılacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Ve takı töreni yok.
Burada.
Ama şey veriyorsun.
Nikah töreni, nikahtan sonra.
Sonuç olarak hediye olarak para veriyorsun.
Ya ama şu an takı töreni yapmıyorlar. Yapıyorlar mı?
Ha yok yok takı töreni. Ama bu şey gibi düşün. Bu imam nikahı. İmam nikahında takı töreni var mı?
İmam nikahında mehir var, daha iyi. <laughs>
Öyle bir şey mi var? Böyle after için bir yere geldik. Hepimize böyle özel sandalye ayarlamışlar. Çok da güzel düşünülmüş. Bak burada bir tane dört yapraklı yoncadan bir nikah şekeri gibi bir şey bu ya bu.
Ve bir dörtlük
Yani tabii nikah şekeri de bir hediyelik hazırlamışlar. Benim çok ilgimi çekti.
Artık böyle düğünlerde de Türkiye'dekilerde de yapıyorlar Berat. Böyle yoncalı falan böyle düğünlerde hediyelik yapıyorlar.
İşte. Tabii. Peki bize Türk <laughs> tarafında olduğumuz için Türk bayrağı koymalarına ne diyorsun?
Ben çok mutlu oldum. Bence çok güzel düşünülmüş.
Değil mi?
Yani böyle masa güzel ayarlanmış.
Evet.
Yani bence çok başarılı. Burası esas düğünün yapıldığı salon.
Aynen. Evet.
Yani sabah bir kilisede bir nikah törenimiz oldu. Şimdi de esas düğün için bu salona geldik.
Bence güzel.
Heyecanlıyız. Bakalım. Böyle masalar hazırlanmış. İçki. Bak welcome drink koymuşlar. Görüyor musun? Prosecco'muz var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu ne?
Bize yeni rakı bardağı var gerçekten. Gördünüz mü yeni rakı bardağını?
Ne? Yeni rakı bardağı mı?
Yeni rakı bardağı bile düşünülmüş ya.
Şaka mı? O zaman biz bu düğünde başlıyoruz.
Ay güzel. Bugün eğlenilir. Bu arada saat 4 yani. Hani öyle geç bir saat de değil.
Evet. Saat 4'te başlıyor bu seremoni hafiften.
4'te ben birazdan şey challenge yapacağım. Bu benim ilk içkim. Bu benim son içkim.
Aa, yapsak ya.
Bakalım gece 12'de, hatta gece 4'te
Olur canımın içi.
Biz sabaha kadar buradayız arkadaşlar.
ağzımız, yüzümüz ne kadar değişecek bunu göreceğiz.
Kesinlikle sabaha kadar buradayız. Spor kulübünün yeriymiş Berat.
Hoşuma gitti. Evet. Horelitz, yani bu bulunduğumuz
Horalitsa Spor Kulübü'nünmüş.
küçük şeyin, kasabanın futbol kulübünün şeyindeyiz. Lokalindeyiz.
Bunu çekmen lazım aşkım. Dayıdan alırız.
Salute.
Diye.
Abi yemek yiyorduk.
Sığamıyorum.
Masaya laps diye Erzurum cibil peyniri koydular ya. Sırf biz Türk'üz diye bize cibil peyniri getirmiş. Ya bunu var ya düşünmüş insanlar.
Yöresel peyniri ya.
Nereden biliyorsun?
Lidl'da satılıyor aynısı.
Abi cibil peynir işte.
Ya ne alaka?
Demek ki cibil peynirini çalmış adamlar.
Cibil değil ama bu çeçil bu arada.
Bir de dil
Cibil ya. Türkçesi cibil bunu.
Bilmiyorum ben.
Abi Slovak düğünleri artı 10 kilo garantili. Bu nedir ya? Adam envai çeşit sana şey getirmiş, tatlı getirmiş. Yani bunu yiyen zaten şeker koması, kolesterol kafaya vurur.
Güzel görünüyor. Baba orada bir tane daha geldi.
Bak bir tane daha geldi. Bu ne ya? Yani var ya bunu yiyen duvara tırmanır ha. <laughs> Öyle bir şey.
Bak bak mükemmel.
Bir baklava.
Yorumların ne? Slovak düğünleri hakkında ne düşünüyorsun?
Harika. Mükemmel, kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir etkinlik.
Takže nech sa páči.
Zatleskajú nohy.
Efsun, eğleniyorsun.
Eğleniyorum aşkım ya, çok güzel bir düğün oluyor.
Abi düğünün olduğu yer de bayağı güzel değil mi ya? Bildiğin yeşilliğin,
Damat top oynadı az önce.
Dağların
ormanın, dağların, futbol tesisinin içinde güzel. Evet Alper.
akciğerlerim oksijenli oldu.
Yeterince halay çektiğini düşünüyor musun?
Daha henüz doymadım halaya.
Halay çekmedik ki daha.
Alay çekmedik, daha oyun havası oynadık.
Damat oynamam lazım.
Peki bir şey soracağım. Bu topalı nasıl oynayacaksın?
Ankara'nın dağları oynamam lazım.
Birader bak bir şey söyleyeyim mi? İklim nasıl fark ediyor? Burası bakımsız bir yer yani.
Gerçekten böyle oynayacak mı?
Böyle geleceğim, sonra oynamaya başlayacağım işte.
Hayır, ben şu an düğünde çok eğleniyorum ya.
Ben de, ben de.
Bir de düğünün yeri de çok iyi.
Ama Slovaklar oynak değil abi.
Abi saat 8 oldu. Biz hala düğündeyiz. Ve bu gece bu benim bilmem kaçıncı içkim ve bu gece bitmeyecek gibi gözüküyor ya. Yani harbiden bu Slovaklar düğün kısmını biliyorlar. Ha şu an gayet güzel ya, bilmiyorum. Bakalım şu an saat 8. Bakalım düğün kaçta bitecek. Bu arada gün battı. Bakın her yer kapkaranlık. Bravo! Bravo! Winner of the night. Günaydın herkese. Düğünü bitirdik.
Günaydın.
Dün gece biraz fazla içmişiz. Şu an gözlerim hala kırmızı olduğundan <laughs> gözlükle kendimi kamufle ediyorum.
Nasıl?
Slovak düğünleri güzeldi.
Slovak düğünleri harbiden tough geçiyormuş. Gece 2'ye kadar falan sürdü.
Yani 12 saat düğün.
Ve yani 4'te falan içmeye başladık. Gece 2'ydi. Hala daha insanlar içiyordu ve bu insanlar da yani böyle genç insanlar da değil ha.
Yaşlı insanlar içiyor ya.
60-70 yaşındaki dayılar, teyzeler iyi içiyorlar vallahi. Ben gayet şey yaptım.
Sevdiğim bir taraf. Monika'nın babaannesi biz giderken elimize pasta, işte tatlı falan tutuşturdu.
Artı yani hala daha bir sürü içki vardı. Biz de Allah affetsin bir şişe aldık ama verdiler diye aldık.
Ama insanlara veriyorlar.
Aynen, kabul yani şey hediye olarak verdiler bir şişe. Yani düşün o kadar bitiremedik yani. Genel olarak Slovak düğünleri bayağı küçük.
Çok yemek vardı.
İnanılmaz küçük.
Yemekler çok güzeldi Beroş.
Ama yemekler çok, yani hiç bizim Türk düğünleri gibi değil ya. Türk düğünlerine alışmışız ya 150, 200, 300, 400 kişilere.
Bize bir önden yemek verdiler. Çorba.
Burada 50 kişi büyükmüş yani 50 kişilik bir düğün.
Küçük. Ama bak yemekte önden bir çorba verdiler. Ana yemek verdiler.
Aha.
Bir sürü tatlı tabağı geldi, peynir tabağı geldi. Sonra gecenin ilerleyen saatlerinde büfe açtılar, açık büfe.
Evet.
İnsanlar gittiler oradan yediler. Sonra insanlar biraz daha içtiler. İçki zaten sınırsızdı.
Evet.
Sonra acıkıp tekrar yemek yediler falan.
Bence güzeldi.
Yemek iyiydi.
Kilisede başladı. Yani gün tam başlayınca evet 2'den gece 2'ye kadar 12 saat süren bir maratondu yani.
Uzundu.
Bunun başlangıcı kilise, sonrası yeme ve içme bayağı başarılı. Slovak düğünlerini sevdim.
Peki Slovak düğününde topal oynamamız şoku.
O da bizim şeyimiz oldu. Tuzumuz biberimiz oldu.
Ben bir ara halay başıydım.
<laughs> Aynen.
Beni biraz şaşırttı bu durum. Ama güzeldi. Türk düğünü gibi de yaptık.
Aynen.
Slovak düğünü gibi de yaptık.
Aynen. Güzeldi bence de.
Keyifliydi. Ben çok mutluyum geldiğimiz için.
Aynen. Güzel bir experience'tı. Umarım siz de beğenirsiniz.
Cadca da güzel bir şehirmiş.
Cadca ufak ama yeşil. Çok yeşil ya. İnanılmaz bir havası var.
Bana Cadca Bolu vibe'ı verdi.
Bizden bu kadar. Bir Slovak düğünü böyleymiş. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.
Bay bay.